Selamlar dostlar. Bugün sizlere bir müşterimizin aracından inerken çantası beraberinde yere düşürmüş olduğu laptopunun kırılan alt kasasının onarımını göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere bu kısımdan çatlamış. Bu çatlayan kısım sebebiyle haliyle müşterimiz birkaç tane bilgisayarcıya gidiyor ve fiyat talebinde bulunuyor. 1000 lira 1500 lira aralığında fiyatlar veriyorlar kendisine. Dolayısıyla fiyat fazla geldiğinden ötürü yapmış olduğu kısa bir araştırma sonucunda tarafımıza ulaşıyor. Ben de kendisine onların vermiş olduğu fiyatın neredeyse dörtte biri fiyatını verince kendisi de onayladı. Tamam, ne gerekiyorsa yapalım ustam şeklinde. Görmüş olduğunuz üzere dostlar, bu kısımları biz menteşenin vidalandığı alt somunlar dahilinde onardık. Burası neredeyse birbirinden ayrılmış vaziyetteydi. Artık birleşti ve taş gibi de oturdu. Özel bir epoksi yapıştırıcıyla burayı tabiri caizse plastik kaynak misali yapıştırdık dostlar. Artık bundan sonra tekrar kırılırsa yine aynı şekilde düşecek ya da üstüne oturacaklar ki anca o şekilde kırılacak. Diğer türlü kırılma olasılığı yok. Görmüş olduğunuz üzere taş gibi oldu. Ben müşterimize mevcut durumunu gösterir bir video çekip atmıştım. Bu videoya onu da dahil ederim dostlar. Görmüş olduğunuz üzere hazır cihazı sökmüşken bu noktaya kadar bakımlarını yapmamak ayıp olurdu. Dolayısıyla fanı dahil olmak üzere detaylıca söküldü. Tüm temizlikleri yapıldı ve termal macun yenilemesi işlemi de tamamlandı. Bu dakikadan sonra cihazımızı yavaş yavaş toplayıp müşterimize teslim edeceğiz. Güle güle kullansın. Şayet sizlerin de buna benzer kırılan dökülen bilgisayarlarınız var ise tarafımızla iletişim kurarsanız en kısa sürede çözüm üretiriz dostlar. Adresimizi ben yine ekleyeceğim. Kanala destek olmak adına videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi, abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlar.